Arkadaşlar merhabalar. Binom açılımıyla devam ediyoruz. Binom konumuzla devam edeceğiz. Şimdi birazdan formülleri vereceğim. Formüller dediğim zaten az çok biliyorsunuz. Sevmiyorum ben formül meselesini. Olabildiğince azaltmaya çalışacağız. Olabildiğince düşünerek yapmaya çalışacağız. En başta ne öğrenmeye çalıştığımızı öğrenelim sevgili arkadaşlar. Şimdi aramızda x artı y'nin karesinin açılımını bilmeyen yoktur. X kare artı 2xy artı y kare. Harika. X artı y'nin küpünü de biliyoruz diye umut ediyorum. X küp artı 3x kare y artı 3xy kare artı y küp. Peki. Şimdi x kare 2xy y kare. Arkadaşlar buradaki x karenin katsayısı 2'nin sıfırlısı. Xy'nin katsayısı 2'nin birlisi ve ardından 2'nin ikilisidir. X küpün katsayısı 3'ün sıfırlısı. 3'ün birlisini görüyorum burada. 3'ün ikilisini görüyorum burada. 3'ün üçlüsünü görüyorum. Bu bir tesadüf mü? Değil tabii ki de. Şimdi sistem şudur. İki tane terimin yüksek kuvvetlerini de hesaplarsak mesela 5. kuvvetle bir deneme yapalım sevgili arkadaşlar. 5'in sıfırlısı birinci ifadenin 5. kuvvetiyle başlar. Ve her defasında x bir kuvvet kaybederken y bir kuvvet kazanır. 5'in ikilisi x küp y kare. 5'in üçlüsü x kare y küp. Ya bunun permütasyon, kombinasyon, olasılıkla ne alakası var diyeceğiz. Farkındaysanız katsayıları kombinasyon değerleri oluşturuyor. Evet. Böyle bir durum vardır. Arkadaşlar bir numarada şu bahsedilmiş. Mesela 5. kuvvette kaç tane terim var? 5'in sıfırlısından 5'in beşlisine kadar 6 tane. 3. kuvvette 4 tane. 2. kuvvette 3 tane. Yani n'inci kuvvette de n artı 1 tane terim vardır denmiş. Burası çok çok önemli. Katsayılar toplamı bulmak için x'e 1 konulur. Sabit terim için çoğu zaman 0 koyacağız diyebiliriz. Tamam, bu da güzel. Bir de bir bilgi daha var. Çok kritiktir. Mesela herhangi bir terime, şu 5. kuvveti açılımını yapmıştık. Herhangi bir terime gidelim. X'in kuvvetiyle y'nin kuvvetini topladığınızda her zaman o n değerini verecektir. Bunu unutmayalım arkadaşlar. Şimdi baştan r artı birinci terim. Baştan r artı birinci terimin formülü şudur. N'in r'lisi. Bu öğrenmeniz gereken bence en önemli şey bu. Ondan sonra da başka bir şey kalmıyor. Birinci terimin n eksi r kuvveti, ikinci terimin direkt r kuvvetidir. Bir deneme yapalım. X artı y'nin 10. kuvvetinde baştan 4. terim dedi.
Bakın unutmayın. R artı 1'i 4'e eşitleyip en başta R sayınızı buluyorsunuz. Ardından 10'un üçlüsü diye başlıyor. Birinci kuvvette, birinci terimde 10'dan 3'ü çıkarıp 7. kuvvet dersiniz. İkinci terimde direkt küp dersiniz. Bunu işaretiyle beraber aldığımızı lütfen unutmayalım. Başka bir lafımız yok. Hadi dalalım arkadaşlar. Şimdi 7 tane terim varsa n'inci kuvvetin kaç olması lazım arkadaşlar? 6 olması lazım. O minik şakayı en başta geçiyoruz. Katsayılar toplamı için x'e 1 vermem gerekiyor. 7 üzeri 6 yaptım. Sabit terim için burada x'i yok etmem için x'e 0 vermem gerekiyor. 5 üzeri 6 yaptı sevgili arkadaşlar. İlerleyelim. Evet. Baştan 3. terim yapacağız sizle beraber. Sondan ikinci terimi de ayrıca görmüş olacağız. Buyurun abicim. Baştan 3. terim demek R artı 1 3'e eşit. R'miz de 2'ye eşit demek. Buna göre başlayalım. Yalnız sizden dileğim şu. Arkadaşlar şurayı biraz dizayn edin. Şu 4 bölü x küpü 4x üzeri eksi 3 olarak yazalım. Ondan sonra başlayalım. Buyurun. R2'ye göre 10'un ikilisi dedim. Birinci ifadenin 3x karenin direkt 8. kuvvetini alacağım. İkinci ifadenin eksi 4x üzeri eksi 3'ün de 10. kuvvetini alacağım. Peki 10'un ikilisi 45'tir. Yanında 3 üzeri 8 var. X üzeri 16 var. Kuvvetleri dağıtıyoruz tabii ki de. 10. kuvvet bu eksiği artı yapar arkadaşlar. 2'nin karesinin 10'u 2 üzeri 20'miz var ve x üzeri eksi 30'umuz var. Şimdi şu sayıları çarpacak değiliz, öyle yazalım. 45 çarpı 3 üzeri 8 çarpı 2 üzeri 20. X'leri birleştirdiğimizde x üzeri eksi 14 baştan 3. terimmiş. Çok korkunç büyük bir sayı çıktı. Peki sondan ikinci terime bakalım. Sevgili arkadaşlar bunların hep formülleri var. Yani sondan ikinci terim işte 10'dan 2'yi çıkar da 1 ekle. Baştan işte 10. terim mi bir şey oluyordu. Ben o formülü çok bilmiyorum. Size şöyle yardımcı olabilirim. Kendinize minik bir örnekle kendi formülünüzü de kendiniz üretebilirsiniz. Durduk yere bunu ezberinizde lütfen tutmayın. Toplamda 10. kuvvette 11 tane terim vardır. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Sondan ikinci terim demek baştan 10. terim demektir. Yani baştan 10. terim demiş gibi davranacağız. Biz onun formülünü biliyoruz. Peki R artı 1 10'sa R'ye 9 diyeceğiz. Başlayacağız arkadaşlar. 10'un 9'lusu çarpı 3x karenin sevgili arkadaşlar 10 eksi 9'dan 1. kuvveti ve eksi 4x üzeri eksi 3'ün de 9. kuvveti. Yani 10'un 9'lusu 10 yapar. 3x karemiz var. 9. kuvvet bu eksiği artı yapamaz. Eksiği başa yazıyorum. 2 üzeri 18'imiz ve x üzeri eksi 27'miz var. Yani eksi 30 çarpı 2 üzeri 18 çarpı x üzeri eksi 25 diyebiliriz sondan ikinci terim arkadaşlar.
Peki orta terim demiş arkadaşlar. Şurayı sileyim ben. Evet, bu aralar tabletler bayağı yoruluyor. Onda da silmedi zaten arkadaşlar. Çok ayıp ya. Evet, dondu şu an birazcık. Evet, şöyle devam edelim. Şuraları da şöyle temizledim. Tamam. O çıkmıyorsa tamam, çok zorlamayalım. Çıkmak istemiyormuş. Arkadaşlar ortanca terimle devam ediyoruz. Orta terimle devam ediyoruz. Şimdi 10. kuvvet olan bir ifade. Şöyle bir ifadeyi tekrardan görelim. Şuraya da hatta yazabiliriz de. 3x karemiz vardı. 3x kare eksi 4x üzeri eksi 3'ün 10. kuvvetinde ortanca terim. Ortanca terim dediğinde arkadaşlar R'miz en kuvvetin yarısı kadar olmalıdır. Yani R'miz 5 olmalıdır. Onun beşlisine göre formül yapmamız lazım. Ya bazısı diyor ki ya yukarı diyor 11 olursa ne olur diyor ortanca terim. Abicim zaten 11. kuvvette 12 tane terim vardır. 12 terimin de ortancası yoktur. Yani siz rahat olun. Onun yarısı kadardır her zaman R değeri. Peki başlayalım arkadaşlar. 10'un beşlisiyle başladık. 3x karenin 10 eksi 5 5. kuvveti. Eksi 4x üzeri eksi 3'ün de direkt 5. kuvveti dedik. Arkadaşlar burada hesaplamayı tamamen size bırakıyorum. Peki 4 numaraya yıldız koymanızı istiyorum. 4 numara gerçekten buranın en önemli sorusudur. Şimdi sabit terim demiş. İlk sorunun ilk halini bir yazayım ben buraya. 3x kare eksi 4 bölü x küptü. 10. kuvvet. Biz de buna dedik ki 3x kare eksi 4x üzeri eksi 3 olsun dedik. Gayet güzel hamleydi. Şimdi normal polinom olsa insan gibi sabit terim için x'e ne veririz arkadaşlar? 0 veririz. Ama burası polinom değil çünkü polinomda alt tarafta x olmaz. Ve ben burada x'e 0 verdiğimde payda 0 olur. Bu da benim hiç işime gelmez. O yüzden o hikayeleri tamamen unutuyoruz arkadaşlar. Şimdi şöyle bir durum vardı. Ben öyle bir 10. kuvveti biliyorsunuz şu ikisini arkadaşlar, çok özür diliyorum. 10. kuvveti bu ikisine bir şekilde dağıtıyorduk. Öyle bir dağılım yapacağız ki x'ler birbirini götürecek sabit sayı kalacak. Arkadaşlar o zaman R'yi bilmediğimiz için direkt alalım. Şunu yapıyorsunuz. Onun R'lisine göre formülü yazalım. 3x karenin R kuvveti, düzeltiyorum 10 eksi R kuvveti ve eksi 4x üzeri eksi 3'ün direkt R kuvveti. Arkadaşlar burada sanki R'yi biliyormuş gibi davranalım lütfen.
O R kuvvetlerini dağıtalım. 3'ün 10 eksi R kuvveti, x karenin 10 eksi R kuvveti de x üzeri 20 eksi 2R yapar. Eksi 4'ün R kuvveti ve arkadaşlar x üzeri eksi 3R yapar. Buradaki hayalimiz şuydu. X'in kuvvetleri birleştiğinde, yani x üzeri birleştirelim 20 eksi 5R'nin sabit terimi x üzeri 0 olmasını istiyorduk. O zaman bunun için R'nin ne olması lazım canlarım? 4 olması lazım. Peki R'ye 4 koyup şu yazdığımız çirkin şeyi bir daha en baştan yazacağız. Şöyle kırmızıya geçeyim. R'ye 4 koyalım arkadaşlar. 10'un dörtlüsü 3 üzeri 6. X üzeri 4 koyunca 12 yapıyor. 4 koyunca eksi 4 üzeri 4 oldu. Ve 4 koyunca x üzeri eksi 12 oldu. Gerçekten x üzeri 12'ler birbirini götürür. Sabit terim kalır. Şu eksi artı olacaktır çift kuvvetten dolayı. Arkadaşlar burada 10'un dörtlüsü çarpı 3 üzeri 6 çarpı 4 üzeri 4, yani 2 üzeri 8 gibi bir sabit terim kaldı. Peki sabit terim deyince hayalimiz x üzeri 0 oluyordu. Bazen de x üzeri eksi 10 olsun isteyebilir. Üstteki sorunun aynı tarzıdır. Bir daha yapacağız arkadaşlar. Bir daha sorumuzu bir yazalım. 3x kare eksi 4x üzeri eksi 3'ün 10. kuvveti. Peki r'sinde x üzeri eksi 10'u yakalamış olalım. Yani yazalım 10'un r'lisi. 3x karenin 10 eksi r kuvveti ve eksi 4x üzeri eksi 3'ün r'si. Yani düzenlediğimizde 10'un r'lisi 3'ün 10 eksi r'si, x'in 20 eksi 2r'si, eksi 4'ün r'si ve x üzeri eksi 3r. Yine x'lerin birleşimi sevgili arkadaşlar. Yani x üzeri 20 eksi 5r'nin bu sefer eksi 10 olmasını hayal ediyor. Dolayısıyla r'nin ne olması lazım arkadaşlar? 6 olması lazım. R'ye 6 verdiğimizde 10'un altılısı. 6 verdiğimizde 3 üzeri 4 ve x üzeri 8 yapar. 6 verdiğimizde eksi 4 üzeri 6 ve x üzeri eksi arkadaşlar düzeltiyorum. 4 verdiğimizde eksi 4 üzeri 4, bir dakika, bir dakika, kafam karıştı. Tamam, hemen baştan alalım. R'ye 6 vermiştik. Ben bir ara 4 falan verdim. Şimdi R'ye 6 verince şurası oldu mu bir kontrol ediyorum. Evet, olmuş orası. Peki. Buyurun. Şurada 6 verirsem eksi 4 üzeri 6 ve x üzeri eksi 18 yapar. Evet. Şu 6. kuvvet buraya artı yapar. Yani düzenleyelim şurayı. 10 üzeri 6, 3 üzeri 4, 4 üzeri 6 ve x üzeri 8'e x üzeri eksi 18. Yani tam da hayal ettiğim gibi x üzeri eksi 10 oluyor ve katsayısı da buradaki sayı oluyor sevgili arkadaşlar. Peki.
99 numaraya bakalım. Ya biraz önce demiştik ki kuvvetleri biz dağıtıyoruz yani n kuvvetini buna buna dağıtıyoruz. Ya bizim x kare x üzeri 8 olduysa kaçıncı kuvveti alınmıştır arkadaşlar? Dördüncü kuvveti. Bizim y küp y üzeri 9 olduysa kaçıncı kuvvetini almışlardır? Üçüncü kuvvetini almışlardır. Yani bizim n 4 ile 3'ün toplamı ne olmalıdır arkadaşlar? Şöyle biraz temizleyelim. Tertemiz yazalım. 7 olmalıdır. Evet. Bunun dördüncü kuvveti, bunun üçüncü kuvveti alınmış. Peki bunun birincinin dördüncü kuvveti alınmıştı. Yani R'miz 3 bence o zaman. 7'nin üçlüsü 2x karenin 7 eksi 3'ten dördüncü kuvveti alınmış. Eksi y küp bölü 5'in de üçüncü kuvveti alınmış. Peki 7'nin üçlüsü arkadaşlar bildiğimiz gibi 35. 2'nin dörtlüsü 16. X üzeri 8. Bir kere küpte eksi kalır. Y üzeri 9 var. Bir de 5'in 3. kuvveti bölü 125 var. Yani 5'ler sadeleşirse 7'ye 25 kalıyor. 7 ile 16'yı çarptığımızda eksi 112 bölü 25 x üzeri 8 y üzeri 9 kalıyor. O x üzeri 8 y üzeri 9'un yanındaki katsayı eksi 112 bölü 25'miş. Devam edelim arkadaşlar. 100 numarada x kare x üzeri 8 olmuş. Yani buranın bence 4. kuvveti alındıysa buranın da 7'den geriye kalan 3. kuvveti alınmıştır. Yani R'miz 3'tür. Buyurun arkadaşlar yazalım. 7'nin üçlüsüyle başlar. 9x karenin 7 eksi 3 4. kuvveti eksi y küp bölü 27 yerine 3 üzeri eksi 3 diyorum. Bunun da 3. kuvveti. Peki 7'nin üçlüsü 35'tir arkadaşlar. 9'un 4. kuvveti 3 üzeri 8. X üzeri 8. Eksi kalır. Başa yazdım. Y küpün küpü y üzeri 9. 3 üzeri eksi 3'ün 3. kuvveti 3 üzeri eksi 9 yapar. Yani düzenlemelerimizi yaptığımızda şunlar birleşirse 3 üzeri eksi 1 yani 35 eksi 35 bölü 3 x üzeri 8 y üzeri 9 yapar. Bu durumda k'mız eksi 35 bölü 3'tür. N'miz de 9'dur arkadaşlar. X'inin toplamı da eksi 8 bölü 3 yaptık, bitirdik. Peki devam edelim. Rasyonel terimleri sormuş burada da arkadaşlar. Bu da bu arada son sorumuz olacak. 3 terimlileri müfredat dışı olduğunu biliyoruz. Evet, 3 terimleri yapmamamız gerektiği bana bildirildi arkadaşlar. Biz de 101'i yapıyoruz. 101 numaraya bir odaklanalım. Buyurun. Rasyonel terim. Rasyonel demek ne demekti arkadaşlar? Sayıların kökten kurtulabilir düzeyde olması. Şimdi ben 12 kuvveti dağıtacağım.
12 kuvveti ikisine de dağıtacağım. Rasyonel olması için bunu da bunu da kökten kurtarmalıyım. Yani o zaman birincide en azından 3. kuvvet, 6. kuvvet, 9. kuvvet gibi bir şey yapmam lazım. İkincisinde de karekökten kurtarmak için çift bir kuvvet almam lazım. Peki bir denemeleri yapalım arkadaşlar. Biraz temizledikten sonra. Şimdi ben bunun birincinin hatta şöyle bir yere, şöyle daha geniş bir yere not alalım. Küp kök x üzeri 4 var. Bir tarafta da eksi 2 y kök y var. Şöyle kuvvetlerini alacağız. Arkadaşlar ben bunun 3. kuvvetini alsam 12'den geriye kalan bunun 9. kuvvetini almak zorunda kalırım. 9. kuvvet karekökü kökten çıkarmaz. Bu rasyonel olmaz. Peki küp kök x üzeri 4'ün 6. kuvvetini alırsam eksi 2 kök y'nin de 6. kuvvetini alırım. Bunu kökten kurtarırım. İkisini de kökten kurtarıyorum. Rasyonel olur. Peki küp kök x üzeri 4'ün 9. kuvvetini alırım. Diğerinin de 3. kuvvetini alırım. Ama bunu kökten kurtaramam. Bu da olmadı. Arkadaşlar burada genelde unutulan şey şudur. Peki hep böyle 3. kuvvet, 3'ün katlarını filan düşünürsünüz. Ama birinci arkadaşın 0. kuvvetini alıp diğer arkadaşın 12. kuvvetini alma şansımız da vardır. İkisini de kökten kurtarırız. Veya ilk arkadaşın 12. kuvveti, diğer arkadaşın 0. kuvveti de ikisini de kökten kurtarır arkadaşlar. Peki katsayılarını tek tek hesaplayalım. Ben şöyle yan tarafa doğru geçiyorum. Şimdi bunun 6 6 bölüşülmesi için başında da 12'nin altılısı olması lazım. R'miz 6. Burada R'nin 12 olması lazım. 12'nin 12'lisi olması lazım başımızda. Burada da R 0 olduğu için 12'nin sıfırlısı olması lazım başında. Peki şurayı yazalım. Burası 12'nin altılısı çarpı 6. kuvvet küp kökü götürdü, bir kare kaldı. X üzeri 8 oldu yani. Çarpı 6. kuvvet eksiği artı yaptı. 2 üzeri 6 var ve y üzeri 3 var arkadaşlar. Katsayılarını soruyor. Burada yakaladığımız katsayı 12'nin altılısı. Hatta onu hesaplama şansımız şu an zaten yok. Çok büyük sayı. Çarpı 64 gibi bir katsayımız var. Buraya bakalım. 1 çarpı. Bunun 0. kuvvetini aldığımız için bu da 1 oldu. Eksi çift kuvvet artı yaptı. 2 üzeri 12 y üzeri 6'mız var. Yani buradaki katsayımız da 2 üzeri 12 oldu. Peki sonuncuya bakıyorum. 12'nin sıfırlısı 1. Şu 12. kuvvet küp kökte gitti. Yani burada x üzeri 16 oluştu. Sıfırıncı kuvvet burayı da 1 yaptı. Buradaki katsayımız da 1. Yani bütün katsayıların toplamı 12'nin altılısı çarpı 64 artı 2 üzeri 12 artı 1 gibi bir toplam olacak. Arkadaşlar böylece binom konusunu da tamamlamış oluyoruz. Dinlediğiniz için çok teşekkürler.